Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu aziz gönül dostlarım. Yine Celcelutiye derslerimizdeki bu mukaddes buluşmamıza Rabbimizin Esselam ismiyle Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum inşallah. Kalbinize selam olsun, evinize, hanenize, sevdiklerinize selam olsun. Gecenize nur, gündüzünüze huzur, hayatınıza ilahi sır ve hikmet aksın inşallah. Bugün Celcelutiye Şerhi ile ilgili 5. beyitteyiz inşallah. Bir nevi 5. boyut gibi oldu. Evet kardeşlerim, 5. beyitte Arapçası ve ya hayyu ya kayyumu ed'uke raciyen bi acin eyucin celceliyutin helhelet. Buradaki Türkçe anlamı: Ey hay ve kayyum olan Allah, seni umut ve niyaz ile çağırıyorum. Âc, Eyûc ve Celceliyyût isimlerinin sırrıyla sana yalvarıyorum.
Evet kardeşlerim, buradaki Âc, Eyûc ve Celceliyyût kelimeleri Celcelutiye Kasidesi'nin özel, sırlı ve manevi etkisi yüksek isimleridir. Bunlar Esma-i İlahiye'nin deruni ve tasarrufi sıfatlarını adeta temsil eder. Bu isimler Âc, Eyûc ve Celceliyyût isimleri klasik ilmihal veya fıkıh kitaplarında pek rastlanmayan fakat ledünni sırları taşıyan, özellikle havas ilmi, batıni tasavvuf dediğimiz ve duaların sır dili gibi alanlarda geçen mühim isimlerdir. Bunları tek tek ele alacak olursak hem köken hem mana hem de tasavvufi şerh açısından inşallah açıklamaya çalışacağım. Elimizde olan bilgiler bunlar. Rabbim bu bilgileri nasip ettikçe inşallah tam olarak anlamlarını inşallah anlatmaya çalışacağız. En doğrusunu Allah bilir. Biz birinci olarak ecin dediğinde buradaki ec kelimesi lügat ve etimoloji olarak baktığımızda Arapça sözlüklerde doğrudan ec kelimesi yoktur kardeşlerim. Ancak C kökünden gelen aceze yani eşittir aciz kalmak, güç yetirememek anlamını hatırlatır. Fakat burada geçen ec, havas kaynaklarında ilahi bir güç çağrımı yani manevi bir kuvvetin ismi sembolü olarak da değerlendirilir. Burada tasavvufi ve havasi olarak baktığımız zaman ec kulun tam teslimiyet halini, nefsin aczini ve bu acz içinden Allah'ın kudretini çağırmayı ifade eder. Varlığın yoklukla buluştuğu anda Allah'ın kudretiyle tecelli ettiği haldir. Evet, varlık yoklukla buluşuyor. Ey Rabbim, acziyetimi itiraf ederek sana sığınıyorum. Ec isminle, yani Ec'in dediği varlığımı senin kuvvetine çağırıyorum, açıyorum. İkinci olarak geçen Eyucin kelimesi ise Eyuc köken ve dilsel olarak baktığımızda Arapçada yine doğrudan Eyuc şeklinde klasik bir kelime bulunmaz. Çok enteresandır yani. Hazreti Ali Efendimiz tarafından nazmediliyor ama sırlı bir dille nazmediliyor. Arapça olarak bir kısım, çoğunluğu Arapça ama içerisinde bazı anahtar kelimeler var.
Ancak bu kelime bazı kıyamet alametleri metinlerinde Yecüc veya Mecüc ifadesiyle fonetik yakınlığı vardır ama anlam olarak hiçbir ilişkisi yok. Havasi literatürde Eyüc manevi yükselişle çağrıya icabet eden meleki bir cevher veya sır isim olarak geçer. Buna batini açıdan baktığımız zaman Eyüc ismi kulun iç aleminde yükselen bir çağrının, göğe yükselme kudretinin ya da rahmetin iniş kapısını açan sesin sembolü olarak görülür. Havas dualarında da bisirri Eyüc yensurullahu men yeşâ diye geçer. Eyüc maddi olmayan latif yani nurani bir varlık ya da isimdir. Manevi yükseliş yaşayan, zikirle kalbi saflaşan kişilere görünür veya yardımcı olur. Bu tür meleki frekans ya da sır ismi olarak görülür bu. Ancak şunu net bilmek gerekir ki bu bilgiler Kur'an ve sünnet temelli değil, tasavvufi gelenek veya havas kültürü içindeki yorumlardır. Kesin doğruluğu dini olarak garanti edilemez. Çünkü en doğrusunu Allah bilir. Biz bilemeyiz. Peki bunun kaynağı nereden geliyor? Eyüc kelimesinin geçtiği bilgiler el yazması havas kitaplarında, Şemsül Marif, Kitab-ül Cifr, Fütuhat-ı Mekkiye'nin bazı yorumlarında, yine modern metafizik tasavvuf kitaplarında bazı Mevlevi veya Bektaşi ekollerdeki sembol isimler, ezoterik kült eserlerin Türkçe tercümelerinde. Bu kaynaklarda Eyüc bir sır ismi, meleki bir cevher veya latif varlık olarak tanıtılır. Eyüc ismiyle çağrılan ilahi yardımın zuhurudur. Sıkışmış ruhları yükselten kudret kapısıdır. Gelelim üçüncü isim var. Celceliyüt diye geçer. Bunun köken ve metinsel olarak baktığımızda bu kelime doğrudan Celcelutiye ile ilişkilidir. Celcelutiye de Celceliyüt ya da bazı nüshalarda Celceliyuti şeklinde geçer ve bu ifade Hazreti Ali'ye radıyallahu anh'a nispet edilen Celcelutiye kasidesinin batini sırlarını taşıyan bir kapı ismi olarak değerlendirilir.
Ahmet el-Buni, İbnül Arabi ve bazı Rufai şeyhleri bu ismi sırlı kelimeler arasında kullandığı söylenmektedir. Anlam ve derinlik açısından baktığımızda Celceliyyût, Celcelutiye'de geçen sır isimlerin mührü gibidir. Bu ismin geçtiği dualar gayb aleminin kapılarını çalmaya yöneliktir. Celceliyyût enerjik ve kozmik frekansın titreşimiyle yapılan dua anlamı da taşır. Peki bu isimler hangi kaynaklarda yer alır? Ec ismi Mecmuatül Ahsap'ta zaten geçiyor Büyük Dua Mecmuası'nda. Eyûc yine havas dualarında, özellikle Ahmet Elbuni geleneğinde. Celceliyyût, Celcelutiye Kasidesi şerhleri, batini zikir silsileleri içerisinde geçer. Evet, Üstad Bediüzzaman, İbn Arabi ve imam gazali bu konuda ne diyorlar? Üstad Hazretleri sırlı kelimeleri anlamak ancak kalbe gelen ledünni bir ilhamla mümkündür diyor. Huruf-i mukattaat için yaptığı açıklamada zahiri manaları normalde yok gibidir. Ama ne anlama geldiği anlaşılmaz. Biz buradan sadece bir yorum yapıyoruz. Ama batini manaları gökleri sarar diyor. Bu söz celceliyüt veya benzeri isimlerin anlamı akıl yoluyla değil, ruhla çözülür demektir. İbn-i Arabi Hazretleri ise Fütuhat-ı Mekke'de sıkça şu tema geçer. Her ismin bir zahir, bir batın, bir had, bir mutlak yönü vardır diyor. O isimler, yani o sırlı isimlere dair de şu şekilde beyanı var. Bazı isimler meleküt aleminde çağrıdır. Ne Arapçadır ne başka dil diyor. Onlar hakikatin enerjisel yansımalarıdır diyor. İbn Arabi'ye göre celcelüyit kelimeleri gibi kelimeler hakikatin vibrasyonel izdüşümüdür, titreşimidir, rezonansıdır yani. İmam-ı Gazali Hazretleri ise El Maksudül Esna adlı eserinde der ki, her isimle dua edilmez. Bazı isimler özel anahtarlardır. Onlar diyor kalpte açılır. Yani bunların anlamları vehbi ilme sahip, Allah'ın ledünni ilmi verdiği zatlarda açık ve net olarak dualarında kullanırlar. Gazali bu tür ismi azam kapsayıcı sır ifadelerini tedebbürle, edeple telaffuz edin der. Özet olarak Âc ismi, yani Ac'in ismi acziyetin kuvvete dönüşmesi, yani fonksiyon olarak, anlam olarak, geçtiği alan ise havas ve batini dualarda geçiyor. Eyûc ismi ise anlam olarak yükseliş, yardım çağrısı, meleküt cevabı. Geçtiği yer yine havas ve kozmik dua olarak geçiyor. Celceliyyût ise Celcelutiye'nin sırlarının toplandığı bir kapı ismi, Celcelutiye şerhleri ve batini zikirlerde geçer kardeşlerim. Evet. Burada şöyle dua edilebilir. İsimlerin tam manasını bilmesek de anlattığımız yorumlara istinaden ey Allah'ım acziyetimle sana yöneliyorum. Âcin isminle beni güçlendir. Eyûc sırrınla kalbime semavi yardımını indir. Celceliyyût kapısından lütufla feyz akıt. Gaybın düğümlerini çöz ve beni rahmetinle sar. Burada Celcelutiye'de geçen yine ey Allah'ım acziyetimle sana yöneliyorum. Bence ismi azamınla beni güçlendir diye dua edersek daha güzel olur. Hepsini kapsar çünkü. Ne zaman ki Allah bu noktada kalbimize bu isimlerin gerçek manalarını bize açtığı zaman inşallah o zaman o isimlerin gerçek manalarını bilerek dua etmek daha güzel olur. Evet, Risale-i Nur'a göre yine baktığımızda yine iki isim geçiyor. Bunlar İsmi Azam barındıran isimlerdir. Hay ve Kayyum isimleri Allah'ın. Üstad Hazretleri Hay ve Kayyum isimlerini en temel zikir ve dua isimleri olarak işler. Ona göre bu iki isim şöyle diyor. Sözler 30. sözde hayat kainatın en kıymettar neticesi, en parlak nuru, en latif mayasıdır. Bakın hayat dediği hay yani. Kayyum ise hayatın devamı ise o hayatın devamını temin eden ilahi kudretin ismidir. Bu beyitte geçen ed'uke raciyen ifadesi ümit ve tevekkülün zirvesidir kardeşlerim. Risale-i Nur'da duanın mahiyeti olarak şöyle geçer. Dua bir ubudiyettir. Yani kulluktur. Ubudiyet ise kulluk ise semeresi ahirete ait bir ibadettir diyor Lemalar 24'te.
Yani kul burada sadece istemez. Rabbinin rububiyetine sığınır, teslim olur. Ec, Eyûc, Celceliyyût gibi kelimeler Bediüzzaman'da İsm-i Azam'ın tecelli ettiği sırlar olarak yorumlanır. Yine İbn Arabi'ye göre yine bu isimlere baktığımızda Hay ismini ilk tecelli eden isim olarak tanımlar. Ona göre varlık Hay isminin tecellisidir. Her hayat o ismin bir gölgesidir. Fütuhat-ı Mekke'de geçer bu. Kayyum ise var olan her şeyin ilahi destekle ayakta durduğunu ifade eder. Bu iki isim İbn Arabi'ye göre vücudun nefesi ve ruhudur. Yani hayatta kalmanın nefesi ve ruhudur. Ec, Eyûc, Celceliyyût kelimeleri hakkında açık beyan olmamakla birlikte bu tür lafızları hurufi hikmetler, yani harflerin sır taşıyan kombinasyonları olarak kabul eder. Bazı kelimeler mana kapılarını açan sır kilitleridir. Celceliyyût bu kilitleri açan bir cümledir. Evet kardeşlerim, tasavvufi ve ledünni olarak yani batını tevil ve irfani açılım olarak baktığımızda bu beyit Allah'ın sıfatlarının en derinlerinden olan Hay ve Kayyum isimlerinin sırrına dikkat çeker. Hay, sonsuz hayat sahibi olan, hayatı veren ve her şeyi diri tutandır. Kayyum ise varlığın devamını sağlayan, ayakta tutan, bütün varlığı yöneten anlamına gelir. Bu iki isim insanın varoluşsal aczini ve bağımlılığını idrak edip Allah'a mutlak teslimiyet içinde yönelmesini sağlar. Ec, Eyûc ve Celceliyyût ise ilahi tecellilerin en güçlü ve derin esmasından olup manevi perdeleri kaldıran, iç dünyayı harekete geçiren ve kalpleri hak ile celbeden kuvvetli birer anahtardır. Bu isimlerle yapılan niyaz kişinin iç alemini aydınlatır, ruhunu diriltir ve manevi hayatını yeniler biiznillah. Hay ve Kayyum isimleri kulun hem dirilişini hem de ayakta kalışını sağlayan ilahi iki sütun gibidir. Bu beyitte geçen esrarlı isimler Ec yani Hakk'a yönelen yakarışın, teslimiyetin frekansıdır. Eyûc, isteklerin ilahi kabule yükselmesini kolaylaştıran ruhi bir akıştır. Celceliyyût, Celcelutiye'nin ana sırrıdır. Batıni kapıları açar, kalpteki perdeleri aralar. Helhelet ise zikir anındaki kalbi titreşim, ruhsal sarsıntı, vecd halini ifade eder kardeşlerim. Bu beyit zikrin kalpte yarattığı sarsıcı, yani estağfurullah, zikrin kalpte oluşturduğu sarsıcı ve arındırıcı tesire işaret eder. Tasavvufta bu hal cezbe ve haleti sekr durumudur. Artık cezbeye girmişsindir. O an artık her şey açılmış vaziyettedir. Burada uygulaması ise virt, zikir, tılsım, niyetle okunuşuna baktığımızda her türlü dilek ve muratların gerçekleşmesi için yine gece seher vaktinde, özellikle sabah namazından önce bu beyit 21 defa okunabilir. Bu zikir hayatın bereketini arttırır ve kalbe huzur verir. Yine manevi uyanış ve iç alemde aydınlanma isteyen kişi Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece 111 defa okuyarak esmanın sırlı enerjisini üzerine çeker ve ruhani açılımlar yaşar. Yani Hayy ve Kayyum isimlerinin tecelli etmesi. Maddi ve manevi büyük sıkıntının giderilmesi, engellerin açılması için ise 7 gün boyunca her gece yatsıdan sonra 70 defa okunur. İnşallah bu uygulama manevi kilitlerin açılmasını sağlar biiznillah. Bu kısmı da bu şekilde kardeşlerim. Gelelim günümüz dünyasında göre baktığımızda yansıması nedir? Günümüz dünyasının ruhsal sorunları yine manevi donukluk, anlam arayışı ve derin yalnızlık duyguları etrafında şekilleniyor. Bu beyit tam da böyle bir zamanda kalplerimizi hay ve kayyum olan Allah'ın diriltici ve ayakta tutucu isimleriyle yeniden uyandırmamız gerektiğini söylüyor. Modern hayatın koşturmacasında yorgun düşen ruhlarımızın bu derin esma-i ilahiyenin himayesine ihtiyacı var. Ecin, Eyucin veya Celcilüyütin gibi esrarlı isimler bize şunu hatırlatır ki, iç dünyamızdaki karmaşayı çözecek ve kalplerimizi diriltecek tek güç Allah Celle Celaluhu'nun kendisidir. Manevi boşlukları doldurmanın, kalpleri yeniden canlandırmanın, hayatımızdaki anlam kaybını gidermenin en güzel yolu Allah'ın bu eşsiz isimlerine yönelmemizdir.
Bugün yaşadığımız çağda insanlar hayatta ama canlı değil. Adeta yürüyen ölüler gibi. Ayakta ama yıkılmış gibi. İşte inşallah bu beyit ve bu beyitte geçen Allah'ın Esma-i Hüsna'sına olan Hay ve Kayyum ismi bize şöyle seslenir. Allah'ın Hay ismiyle ruhunu, Kayyum ismiyle hayatını dirilt. Kalplerde oluşan karanlık, yalnızlık, anlamsızlık ancak bu iki sıfatla çözülür. Ve Âcin, Eyûcin, Celculiyyetin ile yapılan zikirler bilinç altını arındıran, ruhu titreten ilahi frekanslardır. Modern psikolojinin bile çözemediği manevi düğümler bu tür kadim ve sırlı dualarla Allah'ın izniyle çözülür. Yeter ki niyet samimi olsun. Bu beyit bir çağrıdır. Gel diyor, zikirle diril. Hay ismiyle ayağa kalk. Kayyum ismiyle sırrıyla kalbini sabitle. Bu şuur ve hassasiyetle inşallah bu beyitleri okumalıyız kardeşlerim. Bundan sonraki dersimiz 6. beyit olacaktır inşallah Celcelutiye'de. Aslında devam etmek isterim ama sanki 20 dakikadan sonra dinlenme oranı azalıyor. Bakıyorum ben istatistiklere. 10 dakika, 12 dakika dinlemeden sonra genelde dinlenilmiyor. Bu yüzden dolayı ben de kısa tutmak zorunda kalıyorum kardeşlerim. Bu arada kanala abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum bırakmayı en azından ihmal etmeyin. İnşallah sizlerle beraber bu irşat vazifesini yapmış olacağız. Bu işin sevabı sizler için de vardır kardeşlerim. Ben anlatıyorum ama sizler de bunu paylaşmakla anlatan gibi inşallah Rabbimin izniyle sevabına nail olmuş olursunuz. Burada her şeyimiz ortaktır kardeşlerim. Bunu böyle bilin. Bana has bir şey değil bu. Hepimizindir inşallah. Sizler de burada güzel yorumlar paylaşıyorsunuz. Bazı yorumlara kardeşlerimiz cevaplar veriyor. Bazı kardeşlerin sorularına ben cevap vermeden cevaplayan güzel kardeşlerimiz var. Allah razı olsun hepsinden. Yine sorularınızı yorumlar yoluyla veya elfabex.com@gmail.com adresine ayrıyeten sorularınızı yazabilirsiniz. Bütün sorulara elimden geldiğince Gücüm yettiği nispette cevap vermeye çalışıyorum. Sadece birazcık gecikebiliyor. Bundan dolayı da beni mazur görün. Çünkü tek başıma hepsine yetişemiyorum ama cevapsız da bırakmıyorum. Geç de olsa muhakkak cevap ve yorumlarınıza yazı yazıyorum kardeşlerim. Hepinize Allah'a emanet ettim. Allah'ın selamı, bereketi, şifası hepinizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun inşallah.